Zehra Hanım, aile sitemize hoş geldiniz öncelikle. Burası giriş bölümümüzdür. Giriş bölümünde hemen kapıdan girdiğiniz an boy aynasını göreceksiniz. Burada bir dresuar kullanacaksınız. İki vestiyer kullandık. Vestiyerimizin içi şık, modern. Burada akıllı ev sistemi kullandık. Evde de olsun, dışarıda da olsun kendiniz evinizi yönetebiliyorsunuz. Zehra Hanım, mutfak kapımız kendiliğinden çok alan kaplamasın diye sürgülü kullandık. Mutfağımız yirmi üç metrekaredir. Ankastre seti içerisinde olup Franke marka davrulbaz ocak, fırın bulunmaktadır. Davrulbazlarımız kendi içerisinde karbon filtrelidir. E, alt dolaplarımızın mekanizması Hettich marka olup frenlidir. E, üst, üst dolapların mekanizması Aventos marka olup frenlidir. Mikrodalga buzdolabı bulaşık makinesi içerisinde dahil değildir.
Antep hanımları olarak mutfak bizim için çok önemli. Mutfağı görünce heyecanlandım. Eşime, çocuklarıma çok güzel yemekler yapacağımı düşünüyorum.
Oturma odamız yirmi beş metrekaredir. Ee, oturma odasından büyük balkona çıkıyorsunuz. Aynı şekilde mutfaktan da çıkabiliyorsunuz. Ee, ve büyük balkonda dahil yerden ısıtma mevcuttur. E, zaten sitemiz yerden ısıtmadır. Salonumuz kırk sekiz metrekaredir. Duvar kağıtlarımız birinci sınıftır. Salonumuzun genişliği çok büyük olduğu için burada iki tane klima sistemi kullandık. Burada çamaşır makinesi ve e, kurutma makinesi dolabımız mevcuttur. Burası da bizim ebeveyn odamız. Yatak başlığımız şu şekilde gelecek. Buraya T V ünitemiz gelecek. Ebeveyn odası on beş metrekaredir. Buradan hemen ebeveyn odasından giyinme odasına giriyorsunuz. Giyinme odamızın genişliği ve kareliğini rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Yatak odasının ve giyinme odasının geniş olmasını çok beğendim. Alan çok geniş, çok kullanışlı, ferah. Ebeveyn banyosunu, lavabosunun ayrı, özel her odaya özgün ayrı olmasını çok beğendim.
Burası da genç odamızdır. Burasının metrekaresi de on beş. Genç odamızda bir tane balkon kullandık. Burada da duşakabinimiz mevcut.
Çocuk odasında ayrı ayrı banyoların olması, lavaboların olması ayrı bir güzeldi yani.
Burası çocuk odamız. Çocuk odamız on beş metrekaredir. Parkelerimize bakabilirsiniz. Göz alıcı bir rengimiz mevcuttur. Parlak görünüm verir. Burasında da bir duşakabinimiz mevcut.
Sitenin içinde yüzme e, havuzu, saunası, bahçesi, e, sosyal tesisi olması çok hoşuma gitti. E, burada yılın üç yüz altmış beş günü e, bir tatil yerinde gibi e, vakit geçireceğimi düşünüyorum.
Zehra Hanım, burası da sosyal tesis alanımız. Burada kapıdan hemen girişte bay ve bayan spor odalarımızı göreceksiniz. Ayrıca biraz ilerledikten sonra bay ve bayan giyinme odalarımız, duş yerlerimiz göreceksiniz. Sıcak odamız var. Yani sıcak odamızdan kastım sauna, buhar odası, Türk hamamı. Burada günlük stresinizi, yorgunluğunuzu burada atabilirsiniz. Bizim ayrıyeten çocuk oyun alanımız mevcut. Siz sosyal alanında keyif alırken çocuklarımız da oyun parkımızda eğlenecek. Aracınıza otoparklara giriş yapıldıktan sonra şifre ile asansörden kendi dairenize çıkabiliyorsunuz. Ayrıyeten otoparkımızda jeneratörümüz bulunmaktadır. C bloğun etrafında iki yüz metre koşu yürüyüş bandımız mevcut. Burası da Zehra Hanım basketbol sahamız. beş yüz doksan adet ağacımız dikilmiştir firmamız tarafından. Sabah akşam kuyu suyumuz da sulanmaktadır.
Burada yeni bir hayata başlamak beni gerçekten çok heyecanlandırıyor. Sabırsızlıkla taşınacağım günü bekliyorum.